Olay öğlen saatlerinde D altı yüz elli beş karayolu Kurtsuyu Sapağı mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Akçakoca'dan Düzce istikametine gitmekte olan Muammer Akdeniz idaresindeki otuz dört K J yetmiş bir on plakalı tır sürücüsünün bir anlık dikkatsizliği sonrası kontrolden çıkarak yol kenarında bulunan su kanalına yan yattı.
Geç abi geç. Geç.
Yan yatan tır betonlarına takılarak uçuruma yuvarlanmaktan son anda kurtuldu. Kazada şans eseri ölen ya da yaralanan olmazken tırı kurtarma çalışmaları sırasında Akçakoca karayolu Düzce istikameti yaklaşık yarım saat boyunca trafiğe kapalı kaldı.